Pençe-Kilit harekat kapsamında bölücü terör örgütlerine ait cephanelik olarak kullanılan bir adet sığınak yapılan arazi taramasında tespit edilmiştir. Sığınağın girişi bir adet saçla kapatılmış. Yaklaşık bir metrelik çapında bir delikten aşağı doğru inerek mağaraya giriş yapılmaktadır. Giriş yapıldıktan sonra yaklaşık yirmi metre uzunluğunda ve sekiz metre derinliğinde bir adet cephanelik için kullanılan sığınaktır. Sığınağın içerisinde belli miktarlarda yedi altmış iki milimetre mühimmat jerikanları, altılı bomba atar belli miktarda ve yine beş nokta elli altı milimetre çapında mühimmatlar. Mağarada altı adet bir tonluk su depoları mevcuttur. Bu su depolarının içerilerinde bol miktarda R P G yedi ve havan mühimmatları ve yine yaklaşık yirmiye yakın mavi su bidonları mevcut olup bunlarda da yine bir miktar A K kırk yedi Kaleşnikov silahı. Evet, yine bu su bidonlarında bol miktarda R P G destek fişeği, yine bidonlarda aynı şekilde bol miktarda havan mühimmatları bulunmaktadır. Mağaranın muhtelif yerlerinde yer yer çuvallar mevcut olup çuvallarda A K kırk yedi silahlara ait boş şarjörler mevcuttur.